Bayrak devir aldık, yani mirasçıyız daha doğrusu. Bundan sonra yani misyonumuz gençlere bunları aşılamaktır. Bir vesile olmaktır. Ve halk müziği de sevdiğimiz için, yani babamın bir Ali Nurşani olması bizi de bir türkü sevdalısı yaptık. Severek yaptığımız bir iş.
Sanırım anneniz
Annem Alman.
Alman, babanız zaten Büyük Ozan.
Baba yanımızda Ali Nurşani. <clears throat> Evet.
Nasıl bir duygu?
Vallahi sevilmek çok güzel bir duygu. İnsanların sana karşı olması, halkımızın bize karşı göstermiş olduğu ilgi, sevgi bizi mutlu ediyor. Bizim için çok gurur verici bir olay. Hele hele babamızın bayrağının altında insanlara Nurşani tadına bir şeyler verebiliyorsak bizim için en büyük başarı, en büyük takdirdir zaten.
Allah yolunu açık.